Öncelikle merhaba arkadaşlar. Bayağıdır video atmıyorduk. Ee, şöyle bir son zamanlarda ne yapıyorum vesaire onları göstereyim dedim. Üstüne bir de biraz essence'imiz var, onları açarız. Çok fazla yok galiba ama bakalım ne kadar varsa onları açarız. Son zamanlarda alıştırdım. on yedi K yok, on üç K yok, on beş K falan. Onlar yok yani, onu belirteyim. Bir de bu aralar kendim açıyorum. Biraz şımardım. Gelenleri falan açıyorum öyle. Şimdi. Evet, serilerde Challenger'da ilk hedefi yapmışım Rare'da. Ee, M L S'te bu arada yani Rare'da ilk hedefi yapmışız. Challenger Limited'da ilk hedef. Ee, M L S Limited'da da dördüncü hedefi tamamladık. Son hedefe gideceğiz. Yanlış hatırlamıyorsam yüz altmış dolar ve M L S'in son haftası bu hafta. Ha, bu hafta aslında lig maçları var ama ben ona katılmayacağım. Ee, çünkü çok az maç var ve istediğim oyuncuların birçoğu oynamıyor. O yüzden hem yüz altmış dolar oynuyorken son haftayı bekleyeyim. Son hafta bütün kartlar varken, e, oynayayım dedim. Bu arada totalde altmış üç dolar cash kazanmışım. E, tabii şeyler, e, dahil değil. Streak'ten kazandıklarım dahil değil. Onlarla birlikte fena bir şey kazanmamış oluyoruz. E, bin sekiz yüz üç Limited, iki bin elli Rare Essence kazanmışız. Yani ödülümüz bu kadar. Sonuçlarımı göster. Şöyle hızlı bir göstereyim. Bundesliga'da biraz deniyorum ama istediğim gibi olmuyor. E, Jupiler'e biraz kalın gireyim dedim. Şöyle bir Vanaken'de vardı. Onu sattım biraz değerlenince. Olması gerekenden fazla verdim. Çünkü e, şurada göstereyim. Bir önceki e, milli arada yaklaşık dört yüz dolar civarında bir indirim kuponu toplamıştım ve onları ya düzgün harcamak istedim aslında ama bir türlü istediğim fiyatları yakalayamadım ve burada biraz e, ilk anlarda bir Jupiler denemesi yapmıştım. Ya açıkçası ilk hedefi yaptım ama ikinci hedefi yapamayınca yine bir soğudum. Bazı kartları sattım vesaire. Ee, belki biraz daha tekrar yükselirim Jupiler'e ya da olan kartları da satarım, bilmiyorum. Tabii kartların fiyatlarının durumuna bağlı. M L S'te deniyordum. Bu hafta birçoğu rare kartla yollarımızı ayırdık. Ayırmadıklarımızla da hızlıdan ayırmaya çalışıyoruz. İkinci hafta olduğu için çok fazla, e, pahalı olmayan kartlarla da devam edeceğim. Çünkü, e, ikinci hedefe oynuyorum M L S Rare'da da. Deneyeceğiz orada da bir şeyler. E, dediğim gibi burada dördüncü Seri yaptık. Son seriye geldik. yüz altmış dolar oynayacağız limited tarafta. O yüzden orada olabildiğince iyi kartlarla devam edeceğim. Ee, burada bir üzüntüm var. Bu en büyük üzüntüm değil ama bu da gerçekten çok büyük bir üzüntü. Ee, Div üçte Rare tarafta gördüğünüz gibi gerçekten çok tatlı puanlar yakaladık. Storm'un iyi puanı belki daha da mutlu ederdi ama zaten şu an Div üçte olduğumuz için birinci bile olsaydık yüz elli dolar alacaktık. Ama şöyle bir diğer divlere gidersek, mesela Div bire gidersek beş yüz altı puanla şu an ikincilik konumunda e, bin doları kazanmış olacaktık. Bu beni biraz üzdü açıkçası. Ama bu <laughs> Gameweek'teki en büyük üzüntüm de bu değildi. Bunu da belirteyim. Hızlı bir şekilde devam edeyim. Benim boş yapmaları özlediniz mi ya? Özleyenlere hemen bir yorum. <laughs> Ay. Burada gerçekten Trabzon bu hafta fena puanlar yapmadı ama doğru yerde toplayamadık kendilerini ki toplasak da yine Div üçteymişiz. Challenger Rare tarafı bu arada biraz ekleme yapıyorum. E, fiyatlar hafif hafif düşmüşken orada keyif alalım bari biraz oyundan dedim. E, bir, bazı eklemeler yaptım. Şöyle yine bir limited tarafta gördüğünüz gibi hiç fena olmayan puanlarımız var. Ee, yirmi dolarda sıfır virgül yirmi bir puanla kaçırmışız. Ya burada çok büyük bir üzüntü yok. Zaten üst ileride olsak da baktım galiba çok büyük şeyler kaçırmıyoruz. yirmi otuz dolar falan kaçırıyoruz. Az para değil ama diğer kaçık, kaçırdıklarımızı düşünürsek evet. En büyük üzüntüme gelelim. Gerçekten dün gece uyuyamadım. <laughs> Hatta şu an karşınıza yıkık bir şekilde durmamın sebebi de bu tişört falan bile değiştiresim gelmedi. Hala moralim bozuk. Arkadaşlar şu kadroda Streak e, dörtteydim yanlış hatırlamıyorsam. Evet dörtteydim. Şu an e, Sosa'nın kırk dört puanına dört yüz dolar kazanacaktım. Ve sıralamada şu puanı yakalayabilmem için de yetmiş sekiz ya da yetmiş dokuz puan yapması gerekiyor. Yani Sosa yetmiş dokuz puan yapmış olsaydı Dini hep yemek yerine, e, ki Sosa'nın puanları da birçoğunuz biliyorsunuzdur. Ortalaması zaten o civarlarda. O kadar inanmıştım ki Sosa'nın o puanı yapacağına. Bu arada onu da belirteyim, bin beş yüz dolar artı dört yüz dolarla bin dokuz yüz dolar kazanacaktım. Ee, eğer Sosa yetmiş dokuz puan yapsaydı. Ama işte e, benim de şansım nasibim bu kadar. Kapıya kadar gelirim. Kapıda da olmaz abi. Yapacak bir şey yok. Bu arada şunu e, kapatayım WhatsApp'tan mesaj geldiğinde. Heh. Yani yapacak bir şey yok. Anca üzülebilirim yani. Yapacak hiçbir şey yok. <laughs> Yani ne diyeyim. Ya şurada mesela kaleci stack yapabilirdim. Kaleci defans. Ueda'yı buraya atıp, eğer Ueda'yı buraya atsam tabi Ueda'yı kaptan yapmaz. Kesinlikle kaptan yapardım. Bu arada Kesinlikle kaptan yapıp Ueda'yı buraya attığım senaryoda da yine bin dokuz yüz doları kazanıyorum. Ee, o kadar o kadar üzgünüm ki bu durum için. Yani Hatırladıkça daha da üzülüyorum. Yapacak bir şey yok. Sağlık olsun. Ee, hiçbir şey bizden önemli değil tabii ki. Onun dışında da e, Maxim abim ve Kevin Rodriguez abimin öttüreceğini biliyordum. Kaleci tercihim de iyi. Haji Wright. Gedson kendi kalesine penaltı yaptırıp gol attı. Yani Hadelgonay ve Cuku bizi üzdü açıkçası. Şuraya bir Savic eklemesi falan. Neyse yani bu <laughs> bunları geçeceğiz. Ee, burada da hiç fena olmayan bir rare tarafta denememiz var. Yine Kevin ve Maxim'in iyi puan yapacağını biliyordum. Kesin ya baba fullledi. Shoshashaki. Japon ve Kore'lerden zaten almamız gerekeni almışız. E, Gaziantep'ten de almamız gerekeni almışız. Oberdan ve Rusnak. Kaldı ki ikisi de gerçekten iyi kart Sorare nezdinde ama olmayınca olmuyor. Yani birisi biraz kıpırdansa star kart alabilirdik. yetmiş beş puan uzağımızdaymış. Yani ağlamanın bir anlamı yok. E, kadrolar bu şekildeydi. Gördüğünüz gibi. E, şimdi Essence'leri açalım. Neyimiz var? üç bin limited'ımız var. iki bin rare'imiz var. Deneyelim yani ne alacak. Ya hak bre bismillah diyelim. Limited'dan başlayalım. Evet, Special Tier iki geldi. O zaman şu şekil gidelim abi. Şekil gidelim. Bu arada bizim sitede de ee, şey gelmiş. Craft Simulator'a. Şuradan. Heh. Buradan bakabiliriz. Hemen bir lig açalım. Onayla de. Ha, güzel. Uyruk açalım. Oo, La Liga France diyor. La Liga France. Ee, bunu Special Tier iki dersek daha iyi olur. No more result. Okey. Bu kadar kart varmış orada. İskoçya, İngiltere, England. Burası da fena değil. Güzel olmuş ya burası bu arada. Ee, Premiera Spain. Premiera Spain. Hmm. Hepsi gerçekten garip ya. Mayor Italy. Aa, çocuk Türkiye'ye bak. Yapma ya. Austrian Slovakia.
Slovakya'ydı değil mi lan o? Slovenya'ymış. Normalde bunları karıştırmıyorum ben de. Direkt Horvat'mış bu dokuz euro. Scottish, Scottish o biraz zor gibi. Scottish, Scotland. Hmm. Normal result. İyi, en az beş euroymuş orası da. Ee, Süper Lig Brezilya. Kimden? Talisca mı? Hmm. Talisca, Felipe Augusto, Ederson. Oğlum Augusto Brezilyalı mıydı lan? Allah Allah. İkinci Bundesliga Almanya. Zubkov var orada bu arada. <laughs> Germany. Süper Lig. Ukrayna. Zubkov ya da Batao. Doğru, Batao da vardı. Evet. Premiere Portekiz. Portugal. Portugal'a bak. Evet. Şu şakıl bakarsak. Ee, şu şakıl bakarsak. Burada Avusturya Slovenya'da dokuz euro Horvat'ımız Banko. Bu arada direkt bakabiliyor. Oo, karta da gidebiliyoruz. Muazzammış lan. Gerçekten çok iyi yapmışlar. Buradan ee, Romeo'ya tebriklerimi iletiyorum. Gerçekten güzel yapmış. Yani buraya gideceğime buraya giderim ya gibi. Değil mi? En mantıklısı burası gibi gözüküyor. Şöyle bir Kylian Mbappe alırsak yani biraz üzüntülerimizi dindirebiliriz gibi gözüküyor. Onun dışında burası altı euro, zaten buraya gitmeyiz. Portekiz belki üzebilir bu arada. Sadece üç dört tane falan kötü kart var. Onun dışında fena değil. Ee, Germain zaten hiç oraya gidecek bir durumda değiliz. Burada Ederson olabilir Süper Lig'den. Yani çok düşünecek bir şey yok ya burada. Zaten yapılması gereken direkt La Liga'ya gitmek. Şu alttaki ikili hariç diğerleri üzmez bence. Okey yani. Çok üzülmem. Yani mantıklı olarak gideceksek buraya gidecektik. Alttaki ikiliden biri geldi. Ee, en kötü ikinci kart gelmiş. Bakıyorum şöyle. Çok üzecek birisi yok. Borja Sainz. Hmm, Tavernier var mıymış lan? Hmm, Tavernier çok pahalı değilmiş bu arada. Buradan Tavernier geldi.
Ne bu? Tamam, çok üzülmeyiz. Borja Sainz ne kadarmış? O da okey ya, çok üzmez. Mantıklı, doğru olanı yaptık. Bizim sensitive mi arttı lan? Okey okey. Let's go. Tamam. Rare taraf aslında benim için daha keyifli oluyor genelde ama bakalım bu sefer nasıl bir patlayış yaşayacağız. Şöyle ya hak bre bismillah diyelim. Standart çektik. Bir lig açayım mı ya? Ya da rastgele mi sıkalım? Oradaki Essence'e bakmadık ya anasını satayım. Keşke baksaydık. Neyse açayım bir lig. Ver abi bir lig. Versem mi bir lig? Ver la. Buradayız ya. Oğlum zaten bunu atacaktım. Premier Lig'miş. Allah kahretmesin. <laughs> Ya. Dünyada yediğim en büyük kazıklardan biri olabilir. Yani Beşiktaş kazıklandı hem ben kazıklandım. Yani hoş olmamış. <laughs> Joe Worrell da gelmesin ya. Yapma. Şuraya bak, doksan dört sent. Oğlum ver üç yüzü ver ya bana geri kral. Vallahi üç yüzü geri ver. üç yüz etmez bu lavuk. doksan dört sente. Neyse bir tane daha lig, lig açma şeyimiz. <laughs> Oğlum nasıl görersen gör la. Evet. Çok Jüpiler var. Jüpilerden birisi iyidir muhtemelen de ben buradan bir de şey ya. İkinci Bundesliga standart öyle dersek. Ee, satabiliriz. Ee, şimdi en yüksek nereden yakalayabiliriz ona bakıyorum da Eredivisie'dir herhalde. Ya buradan bir tane çıkacak bu arada bu sefer. Çünkü çok şey atmış. Aktif lig atmış. Bunların biri illa iyidir ama bir tane Eredivisie var. Onu deneyelim diyecektim. Patladık. Bakayım. Yani çok düzgün bir şey yok. Bir Patrick Schulte varmış. Patrick Schulte niye iki yıldız lan? Hayret, M L S kartını nasıl iki yıldız yaptınız şaşkınım. Bu neymiş? Yine babayı aldık ya. Niye öyle oldu? Bu beş ise en azından alalım.
Alalım. beşe gitmiş. Bota falan beşe veririz herhalde. Yani yapacak bir şey yok. Cici. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Hoş olmadı ya. Bu aralar moralimiz bozuk. Bu aralar moralimiz bozuk. Ama yine de kaç elle sarılır, sarılabilirsek o kadar elle tekrar sarılmaya devam edeceğiz. Ee, <laughs> hayat devam ediyor. Biz buradayız. Sorare burada. Fırsatlarımız hala mevcut. Odaklanacağız. Devam edeceğiz. Ee, şöyle bir beğenin ya artık. Bu şu kardeşinizi bir beğenin. Uzun zamandır video atmıyoruz. X'ten bir takip yaparsanız sevinirim. Onun akabininde YouTube'a abone değilseniz bir abone yapıştırın. Öyle ya, nasılsınız, iyi misiniz falan. Bir yorum yazın. Bir morallerimizi düzeltelim. <laughs> İyi durumda değiliz. Bu hafta bayağı kaybettim. Bu hafta gerçekten kumarda kaybetmiş bir adam gibi hissediyorum kendimi. Bu aranın yoğunu. Hoş olmadı. Eğer Sorare'ye kaydolmadıysanız da şurada ya da şuralarda muhtemelen bir video göreceksiniz. Şuralarda bir yerde. O videoyu izledikten sonra bana ulaşabilirsiniz. Yine Sorare yüz elli dolar yeni başlayanlara veriyor. Her zaman olduğu gibi yeni başlayanlar Sorare'de her zaman avantajlıdır. En baştaki her zaman olduğu gibi silseydik güzel bir cümle olacaktı. Neyse. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın, esen kalın. Bay bay. Bay bay.